Herkese merhabalar. Şimdi araç kaldırmayı göstereceğim. Araç kaldırmak için önce debriyaja tamamen basıp sonra da frene basıyorum. El frenimi indiriyorum. Vitesimi sola doğru yatırıp şuradaki boşluğu alıp ileri doğru itip bire alıyorum. Sonrasında debriyajdaki ayağımı yarısına kadar kaldırıyorum. Yarısına kadar kaldırdığımda arabaya bir titreme geliyor. Bu titremeyi yakaladığımızda bu sol ayağımızı sabitleştirebiliriz. Ta ki araba kalkana kadar. Şöyle de anlayabiliriz bu titremeyi. Debriyajdaki ayağımı yarısına kadar kaldırdığımda şuradaki ibre, şu uzun ibre oynuyor yarısına kadar kaldırdığımda. Bakın aşağı doğru küçük çubuğu kapattı. O şekilde de anlayabiliriz. Debriyajdaki ayağımı yarısına kadar kaldırdım, kavramayı yakaladım. Sonrasında sadece freni bırakıyorum. Hiç gaz vermesem bile araba yürümeye başlıyor direkt. Araba ne zaman ki tamamen yürüdü, o zaman debriyajdaki ayağımı tamamen kaldırabilirim. Gazla hayatıma devam edebilirim. Durdurmak için de debriyajıma sonuna kadar basıp sonrasında ufak bir dokunuşla frene basıyorum.